Herkese merhaba arkadaşlar. Videomuza like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Hadi bu videomuza başlayalım.
<laughs> Evet değerli misafirlerimiz, Bir Çocuk Hakkı programından hepinize merhabalar. Şimdi yanımda inanılmaz güzel, harika bir prenses var. Kimsin sen?
Begüm.
Sadece Begüm mü?
Evet, Begüm.
Begüm kaç yaşındasın?
5.
Hey, Begüm 5 yaşındaymış. Peki şimdi daha önce hazırlamadığımız, şimdi uyduracağımız soruları soracağız Begüm'e. Begüm, sence çocuk olmak nasıl bir şey?
Büyük olmak.
Çocuk olmak büyük olmak demek mi?
Evet.
Peki zor mu çocuk olmak?
Evet.
Ne zorluklar var mesela?
Yani ceza var. <laughs> Bir düşüneyim.
<laughs> Bir düşün bakayım.
Ceza olmak bir.
Hmm.
İkincisini güçsüz olmak, meyve yemek. Bu kadar.
Her şey zor diyorsun.
Evet.
Peki büyümek istiyor musun hemen?
Hı hı.
Kaç yaşında olmak istersin Begüm?
Ama büyümek de zor.
Büyümek de mi zor?
Hı hı.
Her şey zor mu? Kolay olan bir şey var mı?
Var.
Nedir o?
Araba kullanmak.
<laughs> Araba kullanmak kolay mı?
Hı hı.
Bunda zor olduğunu iddia edenler var. Peki bir şey söyleyeceğim. Komşuları seviyor musun Begüm?
Seviyorum.
Sence komşuculuk önemli midir?
Önemlidir.
Hmm. Peki saçını böyle kesmeyi sen mi istedin Begüm?
Evet.
Neden?
İşte.
<laughs> Peki bir şey söyleyeceğim sana. Sen büyüyünce ne olmak istiyorsun?
Hı hı. Şarkıcı.
Aa, neden?
İstedim. Kendim istedim.
İstedin diye.
Hı hı.
Peki bir şey söyleyeceğim. Sen öğretmen olsan çocuklara ne öğretmek istersin?
Öğretmenimin sorduklarını.
Evet, şu cevapla gerçekten beynimiz yandı. Başka bir soru soramaz. Peki bir şey diyeceğim. Çiftçi olsaydın Begüm en çok ne yetiştirmek istersin?
Çilek.
Çilek. Neden? Çünkü ailecek zaten çilek yetiştiriyorsunuz değil mi?
Evet.
Peki oldu mu çilekler?
Oldu oldu. Yedik.
Yedin mi hepsini?
Yedik.
Hey, hepsini yedin. Sen mi yedin yoksa?
Hayır.
Peki başka bir şey bize ne söylemek istersin?
Bilmem.
Aklına bir şey geliyor mu?
Gelmiyor.
Ha şeyimiz var ya bizim, onu söyler misin?
Hı?
Bu çektiğimiz videoyu ne yapsınlar?
Ne yapsınlar?
İzlesinler mi?
Evet.
Başka ne yapsınlar?
Ne yapsınlar?
Ne yapsınlar?
YouTube'u yüklesinler.
Biz yükleyeceğiz onu da. Onlar ne yapsın? İzledikten sonra ne yapsınlar? Böyle bir şey mi yapsınlar? Bassınlar. Neye basıyorlar?
Abone olmayı, like atmayı ve like to, yani bu abone
Bu ne?
şeyini,
Abone olmayı, like yapmayı unutmasınlar.
evet, unutmayın.
O zaman bir el sallayalım mı?
Görüşürüz.
Sen şarkı